Türk savunma sanayi özel sektör tarihinde endüstriyel olarak ilk tabancayı üreten adam Nuri Killigil. Yıl 1927.
100 yıl önce tabanca mı yapıyordu Türkiye?
Bıraksalar daha neler yapacaktık kim bilir. 1949 senesinde fabrika patladı. İsrail'in acımasız gizli servisi Mossad'ın kurulduğu yıl. Milli savunma yatırımları çeşitli sebeplerle hep sekteye uğradı.
Well, you know,
One minute. Olmaz. One minute.
Okay.
Şu anda bulunduğunuz tesis Avrupa'nın en büyük, modern ve tek çatı altındaki en büyük tesisi. Şu anda da ürünlerimizin önündeyiz. Savunma Sanayi Başkanlığı ile birlikte çok önemli projeler yürüttük.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.